Şu ileride piramit var. Piramitler ama tam gözükmüyor benim telefondan. Ve büyük menzilleri görüyorsunuz. Büyük tarlalar, hurma ağaçları. Trendeyiz. Trende tüm alışveriş ve satışlar var. Tüm pazarlar var. Şu an adamı gördüğünüz gibi. Mısır'da demek trenler böyle oluyormuş. Anladık. Evet. Karanlık oldu tabi. Ama hala yolculuk devam ediyor. Türlü varamadık. Şöyle bir nehir kenarında tren yolculuğumuz devam ediyor. Evet, şu an trenden indik ama arkadaşlar bizi aldı.
لكن يوجد عندنا مطار مباشرة، تركيا إلى هنا مباشرة.
Eski bir arabaları var.
نعم، هنا مطار موجود.
Tabii bir köy ama güzel.
لا تحتاج إلى أن تنزل القاهرة
Ama yolculuk çok iyi geçmedi, iyiydi yani idare eder ama çok da iyi denilmez.
قطار. صحيح، تأتي من الطائرة مباشرة على المطار.
Geldiğimiz gibi arkadaş şöyle bir içecek bize verdi. Bakalım bir içelim, tadı nasıl bir. Kasap yani asir tarzı bir şey galiba. Köye, köye geldik. Şimdi yemek hazırlıyorlar abiler, Allah razı olsunlar.
هذه نعمة من الله عز وجل، ونسأل الله من الآن.
Evet, sabah namazından sonra yürüyüş yapıyoruz. Ve şu an güneşin doğuşu, güneş doğumu. Şöyle arkadaşlarla görüyorsunuz, çok muazzam. Ve güneşin doğuşu. Mısır'da mısır tarlaları. Ve görüyorsunuz ne kadar uzunlar ve böyle büyük bir tarla yani düşün. Şöyle düşünün. Güneşin doğuş süreci. Şurada da bizim gencolar devam ki. Evet, sabahın ilk saatleri. Şu karşıdaki yer bir kilise. Buradakilerin inancına göre Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'in buraya indiğini ve burada yani burada e, inmek değil de burada yaşadıklarını söylüyorlar. Ondan dolayı büyük bir mekan yapılmış. Büyük bir kilise yani öyle.
Evet, Rojbaş şu an e, Mısır'da bir köydeyiz. Önceki ilk gittiğim köy Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın köyüne gitmiştim. Bugün de böyle güneşin doğumuyla birlikte başka bir köydeyiz. Ee, şu tarafta olan yer kilise, Hazreti İsa'yla ve Meryem'in böyle bu topraklarda yaşadığı iddiasıyla e, ondan dolayı büyük bir kilise yapılmış. Ve burada da büyük tarlalar var. Böyle zaten arkamdan görür, görür, görüyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Görünüyor gibi. Çok büyük tarlalar var burada. Sabah sabah işe gelmiş.
تصوروا
Kendine takılıyor. Bu evde bu suyun dağıtım yeri. Şöyle kanallar var. Şu kanallarla sular tarlalara dağıtılıyor. Az önce bahsettiğimiz kilise, işte Hazreti İsa ve Meryem. Hazreti Meryem'in burada ee, rivayeti var tabi. Sahih mi tam bilmiyoruz. Bakacağız inşallah. Evet, kilisenin orası. Çok büyük bir alana yapılmış büyük bir kilise. Şöyle. Şurada da genelde burada biraz burada da çok sayıda Hristiyanlar var. Şöyle.
على ايه؟
Evet, arkadaşın evinde böyle güzel muazzam bir, şöyle görüyorsunuz güvercin.
على شرب الماء. الحمد لله، جزاك الله خيرا.
Adamlar yapmış bu sporu ya. Abi köydeyiz, yine dolanıyoruz.
ما
Bakalım nereye götürecek bizim genç adam Muhammed.
الماء الذي نذهب إليه، تمام.
Evet, şehir merkezine gidiyoruz. Devam ki. Bu mikrobas süren adamlar çok fena sürüyor. Şu köyün güzelliğine bakın. Çok büyük tarlalar. Ve hayat devam ediyor Mısır'da. Kalabalık. Mısır'daki kalabalığı görüyorsunuz. Evet, çok güzel. Bu makineye şu odunları atıyorlar, su çıkıyor.
المكان الذي تشوي.
Mısır'da vazgeçilmez şeylerden bir tanesi de içecek, kasap içeceği. O odun parçasını sıkıyorlar ve böyle bir su çıkıyor, içiyorsun. Ben açıkçası çok aşırı beğeniyorum. Asir, kasap e, cidden cemil valla. Nil'in bir şubesi yine. Küçük bir Nil. Küçük bir Nil. Buradayız. Tabii tam, tam büyük Nil değil ama bir parçası. Burada gençler yüzüyorlar. on numara bir hava tabii, bir mekan da on numara. Muazzam. Şu an Nil-i Mübarek dediğimiz ve kitaplarda okuduğumuz yerin, ee, yani Nil'in tam aslı değil ama bir parçasının olduğu yerdeyiz. Arkadaşın köyündeydik. Oradan buraya geldik. Getirdi bizi buraya. Buradan bir tur atıyoruz. Gerçekten de bambaşka bir hava. Şöyle Nil'in suları tabii kirli yani, böyle çok da temiz değil yani. Evet, her gecenin bir sabahı, her sabahın bir gecesi vardır. Nil-i Mübarek'ten bir gece vakti.
Allahümme amin ya Rabbel alemin.
Abiler görüyorsunuz, üçüncü günde makarnamız var. Balık var. Allah bereket versin. Özel yemekler bize yapıyorlar. Allah onlardan bin defa razı olsun.
Amin.
Bu da bizim sefer arabamız. Eski bir model. Bayağı eski bir model. Evet, namazları burada kılıyoruz. Genelde insanlar namaza geliyorlar burada. Köyden ayrılık vakti. Son demleri çekelim dedik. Şu karşıdaki ilk geldiğimiz kilise. Şu an burası durak. Durakta bekliyoruz. Köy de bu taraftaydı. Muazzam bir havaydı. Abi buralar güzeldi ama çok sıcak ya. Aşırı sıcak. Ve arabamız geldi galiba. Hava aşırı sıcak. Ve şu an geldik. Arkada çok kirli bir şehir. Ee, ama insanları sıcak. Ses çok fazla, gürültü çok fazla var. Ve sokakların halini görüyorsunuz. Her yerde çöp var. Öyle böyle idare ediyoruz. Ama tabii gezmek için güzel yani. Yaşamak için orasını bilemeyeceğim tabii.
Mısır'ın eğlencesi bitmiyor ki, baksanıza nasıl müzik çalıyorlar. Ve kalabalık, dev deve. Evet, son demi de Nil'in kenarından bir şeyler içip böyle gideceğiz. Burası Nil. Şurası. Orada güneş var abi. Abi mekanın güzelliğini görüyorsunuz. on numara beş yıldız. Gerçekten de muazzam ya. Dün de tam burada oturmak istiyordum ama şu karşıda oturmuştuk. Balık avı falan. Evet, gerçekten cidden cemil. Şu an hala Asyut'tayız. Arabayı bekliyoruz. Madem dedik bekledik, o zaman kendimize biraz imani bahisler okuyalım. Çünkü malum insan gezerken e, imani şeyleri azaltabilir. E, Risale-i Nur'lardaki etkilerden de anladığımız kadarıyla insan sürekli bu imani mevzularla muhatap olması lazım. Yoksa zafiyetler çok başlıyor. Cenab-ı Hak bizi bu daireden, bu yoldan ayırmasın. Abi bu Asyut denen mekan bizi perişan etti. Vallahi bir iki saattir araba bekliyoruz. Çok zor ya. Allah ıslah etsin, ne diyeyim ki. Ama yapacak bir şey yok abi. Sabır devam ediyor. Gece saat iki buçuk. Şu an bir BİM'in önünden geçiyoruz. Ve hala sokaklar çok canlı. Millet hala çayımı içiyor.
Ey enbiyanın serveri, ey evliyanın rehberi, alemlerin peygamberi, ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Ey enbiyanın serveri, ey evliyanın rehberi, alemlerin peygamberi, ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Muhammed, Muhammed, ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Muhammed, Muhammed, ehlen ve sehlen Merhaba Muhammed. Sen canların cananısan, gönüllerin fermanısan, iki cihan sultanısan. Ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Sen canların cananısan, dertlilerin dermanısan, alemlerin sultanısan. Ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Muhammed, Muhammed. Ehlen ve sehlen merhaba Muhammed. Muhammed, Muhammed. Ehlen.